Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü e, görüntülerini takdim ediyoruz. Sokakta kameralara yakalanan Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.